Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 28 Aralık 2023 Perşembe İzmir koşularını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Altı koşulu bir program olması sebebiyle günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde altılı ganyanın ilk ayağı olan 3 yaşlı Araplara ait handikap 15 1600 metre mesafeli koşuda ben 3 ismi ekonomik puanlar için biraz önde tutuyorum. Bunlardan ilki de son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bugün ilk kez takacağı göz koruyucu takısıyla yapmış olduğu son idmanı olan 641.7 sonu 27.5'luk yarış kalıbındaki görüntüsünü oldukça beğendiğim 2 numaralı Bahadır'dan bugün için etkili bir performans bekliyorum. Süratli gitmesi muhtemel koşuda işte Baba Tamer'in, Aldarşah'ın ön tarafta koşunun temposunu belirleyeceği bu mücadelede düzlükten sonra yapacağı etkili ataklarla Bahadır sonuca giden isim olabilir. Grubun en performanslı ismi 1.52 içerisinde koşabilen bir safkan. Ben Mehmet Gönültaş idaresinde sizlere ilk at olarak önermek istiyorum. İlk ciddi rakip ise arka arkaya başarılı yarışların ardından son koşusunu bir beyaz bayrak aynı yarışı yaparak kazanan, her ne kadar sikleti biraz ağırlaşmış gibi olsa da yakalamış olduğu iyi durumu gene muntazam idmanıyla koruyan ve bu yarışı yapmış olduğu 1000'i 10.2 sonu 27.8'lik yarış kolundaki görüntüsüyle 1 numaralı Baba Tamer ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra istikrarlı yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumu yine muntazam idmanını koruyan ve formlu jokey Özcan Yıldırım ile bu koşuya katılacak olan 3 numaralı Seçeran'ı da 3. sıradan önereceğim. 2-1-3 ekonomik puanlar için yazılması önereceğim. 3 isim ayrımsız olarak çizgi arkası önereceğim isimse son 6 koşusunda oldukça istikrarlı performans sergileyen ve iyi durumunu gene düzenli idmanıyla koruyan bu yarışı yapmış olduğu 1000'i 11 sonra 28.8'lik yarış kalıbındaki görüntüsüyle 6 numaralı Hükümsüz Onur Yıldız dersinde günün sürprizini gerçekleştirecek isim olabilir. Birinci ayakta 2-1-3 ayrımsız yazılacak 3 isim, çizgi arkasında 6 numaralı Hükümsüz'ü önermek istiyorum. Günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde 3 yaş İngiliz ait kısa vade 7 1900 metre mesafeli bu koşuda İzmir'e geldikten sonra start almış olduğu iki koşusunda kazanarak bu pisti sevdiğini belli eden ve yine iyi durumunu muntazam idmanıyla koruyan bu yarışı yapmış olduğu 1000'i 3.3 sonu 25'lik yarış kalıbında gene etkili formunu koruduğunu gördüğüm 4 numaralı Gold Cash'i ekonomik puanlar için alternatif bank olarak önermek istiyorum. Nevzat Avcı idaresinde uyumu çok iyi olan bu safkanın bu rakipleri de geride bırakabilir koşu gidişatının lehine olması nedeniyle. At yazmak isteyen dostlarımıza son üçüncüyle tekrar toparlanmaya başladığını belli eden Mertcan Çelik idaresindeki 1 numaralı Baba Selim lehine mesafede sonlardaki etkili ataklarıyla sonuca giden taraf olabilir. Kuponlarınızda bulunsun geniş kuponlar için. Bir diğer önereceğim isim ise 8 numaralı Ribando. Ribando yaklaşık 6 ay yakın aradan sonra start almıştı ve bu 6 ay aradan sonraki startındaki ikinciliği oldukça tatminkardı. Daha sonraki idmanlarında yine etkili formunu koruduğunu gördüğüm 8 numaralı Ribando'nun da Ali Yıldız idaresinde geniş kuponlarda bulunmasını önereceğim. Ve son önereceğim isimse kazandığı yarış sonrası iyi durumunu gene muntazam idmanıyla koruyan ve yapmış olduğu son 849,5 25'lik yarış kalıbını yine beğendiğim 6 numaralı Botman'dan da geniş kuponlar için yazılabilecek bir isim olup şanslı olabilir. 4 numaralı Gold Cash isteyen yarış servis ekonomik olarak kuponlarına tek olarak bırakabilir. Çizgi arkasında 1, 8, 6 numaralı safkanların yazılmasını önereceğim. Günün 3. koşusuyla birlikte saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde 3 yukarı İngilizlere ait handikap 17 1600 metre mesafeli koşuda ben 3 ismi ayrımsız kuponlara yazılmasını önereceğim. Bu isimlerden ilki adeta bomboş kiloyla start alacak olan 6 numaralı Kingsa'dan bahsetmek istiyorum. Nevzat Avcı idaresinde bu koşuya katılacak olan Safkan son yapmış olduğu 636 23,5'luk yarış kolundaki görüntüsüyle ben bu rakiplerini geride bırakabilir. Oldukça müsait kilosuyla ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk ciddi rakibi ise İstiklal yarışları sonrası gene düzenli idmanlarıyla etkili formunu muhafaza eden ve bu yarışı yapmış olduğu 1200'ü 1.16.5, 1000'i 1.03 sonu 25.5'luk yarış kalıbında yine etkili formda olduğunu gördüğüm 3 numaralı No Heart Özcan Yıldırım idaresinde ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra son koşusunu sert rakipler yanında ölçü almadım. Ondan önceki koşuları tatminkar olan ve bu mesafede başarılı performanslarıyla dikkat çeken 5 numaralı Win For You'da Mustafa Çiçek idaresinde 3. sırada önereceğim. Günün 3. koşusunda 6-3-5 ayrımsız yazılması önereceğim. 3 isim olacak. Günün 4. koşusuyla birlikte saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde 2 yaş İngilizlere ait şartlı 5 1200 metre mesafeli sürat koşusunda iki safkan rakiplerinden bir hayli ön plana çıkıyor. Bunlardan ilki 2 numaralı Canefe. Canefe start almış olduğu sonuç koşusundaki oldukça başarılı performanslarıyla özellikle son kısa vade 6 mücadelesindeki ikinciliği bu grup için oldukça tatminkar bir isim. Yakalamış olduğu iyi durumunu muntazam idmanıyla koruyan ve yapmış olduğu 1200 metrelik yarış grubu özellikle son 400'ündeki görüntüsü çok iyi olan 2 numaralı Canefe'yi ben ilk sıradan önereceğim. En ciddi rakibin ise Kocaeli pistinde start almış olduğu iki koşusunda kazanarak iyi bir tay olduğu izlenimini veren ve İzmir'e geldikten sonra yapmış olduğu idmanlarında gene iyi durumunu koruduğunu gördüğüm 4 numaralı Serasker Mertcan Çelik idaresinde en ciddi rakip olacaktır. 2-4 ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılması önereceğim iki isim.
Çizgi arkası önereceğim isim de yarış hayatına kazanarak başlayan, ikinci startına büyük favori olarak girdiği koşuda beklenenin biraz altında performans sergilese de bu işi yapmış olduğu hazırlıklarda tekrar toparlanmaya başladığını belli eden Onur Yıldız idaresindeki 5 numaralı King Devil'den bugün için sert bir koşu gelebilir. Ön tarafta çünkü süratli isimlerin olduğu işte Latif Ağa'nın, Yurtbaşı'nın, hatta Canefe'nin ön tarafta tempoyu isteyeceğiz. Her askerin de öne yakın gideceği bu koşuda düzlükte yapacağı etkili sprintle King Devil'den bir sürpriz gelebilir. Dikkat diyorum. Günün 5. koşusuyla birlikte saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait şartlı 3 1400 metre mesafeli koşuda rakiplerin oranla sırıtan bir isim var. Hem derece bakımından hem handikap puanı bakımından rakiplerinden bir hayli farklı bir isim olduğunu gördüm. Son koşularında beklenen performansı sergileyemese de bu müsait rakipler yanında ben 3 numaralı Kılıç Alper'in son günlerdeki idman durumundaki görüntüsü, özellikle bu için yapmış olduğu iç pistteki 856 sonu 28.8'lik yarış kolundaki görüntüsüyle ben bu rakiplerini geride bırakması bekliyorum. Uyum sağladığı aprantisi Mert Örer idaresinde Kılıç Alper'i sizlere banko olarak öneriyorum. Ve günün 6. ve son koşusu olan saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 2 yaş İngilizlere ait maiden satış mücadelesinde 1200 metrelik mesafeli koşuda ben şablonumda 6 isme yer verdim. Bunlardan 4 tanesi ekonomik kuponlar için biraz ön planda olacak. İlk sıradan önereceğim isimse aradan sonra koşmuş olduğu tatminkar yarışında 5. elde eden ve daha sonraki idmanlarında toparlanmaya başladığını gördüm ve bu yarışı yapmış olduğu 638,5 sonu 25.3'lük yarış kolum sprintteki genel görüntüsünü oldukça beğendiğim Nevzat Avcı idaresindeki 4 numaralı Nazgar benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. Start almış olduğu kum pistteki son 4 yarışında tatminkar sonuçlar elde ettikten sonra yaklaşık 144 gündür start almamasına rağmen idman pistteki hazırlıklarında dikkat çeken 2 numaralı Mert abi Oktay Kızıltaş idaresinde ikinci sıradan önereceğim isim. Daha sonra son 3 koşusunda istikrarlı performanslar sergileyen, bugün hem ekür avantajı hem de Özcan Yıldırım faktörüyle etkili bir yarış koşması beklediğim 7 numaralı Kendi Palaz'da 3. sıradan önereceğim ve çizgi önündeki son önereceğim isimse son koşusunda kesinlikle ölçü almadım. Ondan önceki ikinci oldukça tatminkar olan bugün Mustafa Çiçek idaresinde bu kez daha etkili bir performans beklediğim 8 numaralı Kryptonit'ten de etkili bir performans gelebilir. 4, 2, 7, 8 ekonomik kuponlar için ayrımsız yazılması önereceğim. 4 isim çizgi arkasında 2 isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki start almış olduğu ilk yarışında tatminkar bir performans sergileyen, daha sonraki idmanlarında toparlanmaya başladığını belli ettiğin ve son yapmış olduğu 38,5 25,5'luk yarış sprintindeki görüntüsünü beğendiğim 1 numaralı Batman çocuğundan 10. Yıldız dairesinde Ters bir koşu gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. Ve önereceğim son isimse yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olmasına rağmen idman pistteki hazırlıklarını beğendiğim, özellikle son yapmış olduğu 637.6 25.2'lik yarış sprintteki görüntüsünü beğendiğim 6 numaralı Elmont Grace'ten de bugün için ters bir koşu gelebilir. Bu safkanı takip edelim. Günün son ayında 4-2-7-8 ayrımsız ekonomik kuponlar için 4 isim önereceğim. Çizgi arkasında 1 ve 6 numaralı safkanların yazılmasını önereceğim. Böylelikle videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.